Merhaba arkadaşlar, JoyCraftGamers yeni bölümüne hoş geldiniz. Akın'la Hunger Games oynuyoruz. Play videosundan sonra bir video çekmeye çalıştık beş dakika önce. Server restart atıldı. Çok da güzel gidiyorduk. Demir kılıç falan filan. Neyse, başladı oyun. İlerle.
Zıplayamadım.
Nasıl zıplayamıyorsun? Nasıl lan? Balıkla patates çıkıyor kocaman sandığın içinden ya.
O demir kask, pompalı.
O iki tane taş, iki tane taş kılıç kastım. Lan gemiye tarafta.
Valla ben rastgele bir tarafa doğru gidiyorum ama.
Ben gemiye gidiyorum, gemiye gel.
Adam mı kes? Bir tane benim bildiğim küçük gemi var. Ben onunla gidiyorum. Tamam mı?
Gemiye kimse gitmiyor şu an. Büyük gemiye gel ya.
Oğlum şu şuradan iki üç tane. Oy! Nereye gidiyorsun sen değişik.
Adam kesiyordum. Kestim. Adam gel, arkamda Gunnery diye bir adam var.
Oo, taş sword, öldüm.
Oha gemiye gitmiş de, oha gemide parti var. Adamın bir, o karpuz düştü heriften, yaşadık.
Yaşadım diyecektin herhalde.
Katliam yaptım, double kill. Aha şurada bir tane altın pantolonu var, onu da alacağım.
Bora. Bora.
Hı.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyebilirsin.
Ama küfür etmeyeceğim.
Oha bu Ender incisini kim attı? Demir zırh var la herifte, o benim. Gel la buraya. Gel buraya. Gel buraya, seni almadan yaşamak yok bana. Ha V S atıyoruz adamla. Aldım demir zırh.
Bora.
Heh.
Ben öldüm.
Nasıl öldün lan?
Şimdi gaza geldim. Adamın tekini kestim, tamam mı? Arkadan taş sword'u biri taş sword'u bir çıkarttı.
Oğlum ne güzel gidiyorduk var ya ya.
Ananı demeden adam beni direkt.
Dördüncü herifimi öldürüyorum şu an. Ama lag oldu.
Tekstürler, tekstürler.
Aha dördüncü herifimi öldürdüm. Birin...
Kings.
Sen nasıl öldün ya? Ölmemişsin ya, ölmüş. Altı kişi kaldık oğlum. Demir zırh falan buldum ben ya.
Yine bendensin.
Videoyu durdursam mı yoksa çekmeye devam mı edeceğim?
Çek çek.
Altı kişi kaldık. Sen de arena baka dur bari de bir bölüm daha çekelim bari.
Bu arada güzel ya, bunu da çekelim.
yirmi dörde bak, boşsa geleyim hemen.
altı kişi var, waiting diyor.
Tamam, biraz çok kişi olsa söyle.
altı girdim ben, yedi kişi oldu benden.
Tamam. Karada adam avına çıkacağım şimdi. Aha adam. Adam avı.
What the fuck? Oğlum tekstür çok.
A a ad adamın dibine girdim, farkında değil. Vurdum vurdum vurdum. Bir kez daha.
Bora sekiz kişi oldu.
Bir kez daha vurdum.
sekiz kişi oldu.
Oha herifte yay var. Herifte yay var. Herifte yay var.
sekiz kişi oldu bu arada.
Ya of.
Öldürdüm herifi.
on kişi oldu.
Yay da düştü, ok da düştü ama. dört, on dört kişi kaldı, ben bu oyundan çıkmam valla.
on kişi oldu.
Aha iki kişi de bana doğru geliyor.
Oo güzel.
İki, ama ama iki, iki canım kaldı. Aha adamların ikisi orada V S atıyor. Ha biri öldü, diğerini öldürdü, üç kişi kaldık. Bir, birini okluyorum. Lan laga bak. Adam suyun üstünde gözüküyor full. Yoksa Notus. Ha herifi bir kere vurdum.
Şunu indir bir de.
Oğlum herife giriyormuş gibi gözüküyor. Ha, ha, bir tane daha vurdum herife.
Herife giriyormuş gibi gözüküyor.
Herif de bana ok atıyor. Aa ben herifi bir daha vurdum. Lan herif beni öldürecek. Lan okum bitti. Herif kaçıyor. İki kişi kaldık lan herifle birlikte. Herifi kovalayacağım. Alırım ben onu, canım az. Üç buçuk can var. Dört can oldu.
Bura. Diğer videoya hey guys diye girelim mi?
Efendim? Hayır. <laughs>
Hani yabancılar giriyor ya. Hey guys.
Okay guys diye geliyor bazıları. Tamam tamam çocuklar başlıyoruz. O ne la?
Hey gayler falan <laughs> diye girdin düşünsene adamı.
Lan neredesin adamım? Adamım neredesin? Yerini söyle bana. İsmini ver bana, ismini.
Benim eniştem genel müdür.
Aa herifi gördüm. Herif, herif ok atıyor, ok atıyor. Vuramaz ki, vuramaz ki. Hoba! Lan. Kıl payı kaçırdım herif.
Potato.
Lan! Lag ya.
Şimdi bir de Soartex falan veri indirelim.
Herif beni oka dizdi. Herif beni oka dizdi. Vur, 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 vur. Vur keke.
Ama oyun on yedi kişi olmuş bura.
Vur keke, vur. Vur keke, vur. Dur oğlum, geleceğim birazdan. Lag, lag.
Oğlum yabancılar çok iyi video çekiyor ya. Hele PewDiePie zaten.
La bir dur yerinde ya, bir dur yerinde ya. Kaçıp duruyor bu da.
Adam T Y P yazdı lan. Tayyip.
La abicim bir dur, elinde sonunda öleceksin zaten ya. Herife teke tek atıyoruz var ya, o koşuyor ben koşuyorum. Ya abi kıl payı kaçırıyorum ha, vurdum. Vurdum bir kere vurdum. Canı azaldı. Gel de buraya, elinde sonunda yemek yemek için durmayacağım. Gel buraya. Fazla oyalanmanın alemi yok, öleceksin elinde sonunda. Ya lag yüzünden bir de.
Şu anda sadece odada bilgisayar ışığı var, biliyor musun Buğra?
Hiç sevmem öyle.
Ne?
Klavyeyi göremiyorum başta.
Kim? Ben. Aa, yirmi saniye varmış başlamasına.
Ah La herif yemek yedi. Tam vuruyorum. Vuruyorum birden ışınlanıyor herif ya. Hayır benden benden kaçamaz bu.
on saniye.
Neyse ben gelmiyorum o zaman. Şunu öldürmeye geleceğim. Video çıkacak buradan çünkü. La,
üç iki.
La ya dibimden geçiyor herif. Ölümüne kovalamaca.
What the fuck?
Herifin üstüne atlayacağım. Başka yolu yok bunun. Bir tane okum var. Herifi bir okla atlayabilir miyim?
Çok lag var. Ha, yok mu? Salak salak işler. Arkadan biri beni takip ediyor oraya. O okçu var. Sen benimsin baby lady. Come on. Come on.
Oo, bir kere vurdum. Bir daha vurdum. İki tane okum vardı. İkisini de tutturdum var ya. Herifin canı o kadar az ki şu an.
Gerizekalı, ben sana oradaki chest'i aldırır mıyım?
Heh.
Hey guys, gel buraya.
Abi videoda kendi oyunundan bahsetmesen olmaz mı? Koşamıyorum lan artık, o kadar acıktım herifi kovalamaktan, yeter ya.
Teri ceketim oldu da. Come on baby.
Herif benden kaçabileceğini sanıyor ya.
Neyse siktir et. Koskoca gemi bana kaldı. Çaktırma Buğra.
Aha sonunda. Victory! Yeah! Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Kazandın mı?